Geçecek. Dün gece ne oldu bilmiyorum ama sana söz veriyorum geçecek. Bunun ne olduğunu öğreneceğim.
Bırak! Nedim! Nedim! Bırak! Nedim bırak! Nedim! Gördüğünüz gibi parmağını bile kımıldatamayan çocuk gecenin körü deli gücüne kavuştu. Karımın gırtlağına yapışıp öldürmeye çalıştı. Şimdi bana şunun izahını yapar mısınız doktor bey? Dün gece bu çocuğa ne oldu?
Agah Bey, özel olarak konuşabilirsek.
Ben çıkayım. Doktor bey rahat rahat konuşsun. Zaten dışarıda işlerim vardı. Bir saat kadar izin verirseniz sevinirim.
Hı hı. Buyurun sizi dinliyorum doktor.
İyi ki dün gece seni aramaya akıl ettim. Çok teşekkür ederim. Ben şuradan bir çıkayım. Yalnız minibüsle yanına geleceğim. Biraz bekletebilirim. Yok, numune değil. Elimde bir enjektör var. Artık içinde ne kaldıysa o. Tamam. Görüşürüz.
Özür dilemeye mi geldin? Şoktaydın. Korkudan ne yapacağını bilemedin. O kadar çok korktun ki annen için. Kımıldayamadın. Yerinden kımıldayamadın bile.
Sen benim annemsin. Ve ben... Ve ben seni kurtarmak için parmağımı bile kımıldatmadım.
Önemli değil. Seni affediyorum. Anneler affeder çünkü. Anneler hep affeder.
Peki ben anne?
Ben seni affedemiyorum. Görmüyor musun? Affedemiyorum ne seni ne kendimi. Affedemiyorum. Benden aldığım çocukluğumu affedemiyorum anne. Affedemiyorum. Kalbime gömdüğüm bu karanlığı affedemiyorum. Bana öğrettiğin bu nefreti affedemiyorum anne.
Oğlum.
Dur artık anne. Dur. Yeniden oğlun olmamı istiyorsan dur artık.
Enjektör nerede? Baban ya da Damla bulmuş olsaydı sorarlardı. Sen buldun onu. Çöpe mi attın? Nerede o? Nerede diyorum sana? Enjektör nerede? Ver onu bana.
Anne dur artık diyorum, dur.
O kız. O lanet hemşire de oradaydı. Gördü mü?
Dur diyorum sana, dur.
Gördü mü diyorum sana? Enjektör nerede?
Anne dur artık, dur! Yeter!
Duramam. Yolumuzu temizlemeden duramam. Günaydın. Görelim bakalım marifetini gelin hanım.
Baş üstüne kaynanacığım.
Hadi ya, hadi. Ya ne?
Ver.
Ne vereyim ya? Ne istiyorsun?
Oyun oynama benimle, ver.
Ne istiyorsun anlamıyorum.
Enjektörü ver, enjektörü.
Enjektörü vereyim. Sen de anneni kurtar. Sen benden ne istediğini farkında mısın? Bana değil ya, bana değil. Kendine ne yaptığını farkında mısın? Gerçekten bunu yapmak istiyor musun? Dün gece ne olduysa o şeyi devam ettirmek istiyor musun gerçekten? Dün gece ne oldu ha? Nedim'i sormuyorum. Ona ne olduğunu ikimiz de biliyoruz. O Allah'ın cezası enjektörün içinde ne varsa. Annen Nedim'e ne olmasını istediyse o oldu. Peki sana ne oldu? İşler annenin istediği gibi gitmeyince, Nedim annenin boğazına sarılınca ne oldu? Gözünü bile kırpamadın. Parmağını bile oynatmadın. Biz gelmeseydik, biz gelmeseydik belki de annenin ölümünü izleyecektin. Çünkü sen yoruldun. Yoruldun, anlıyor musun? Bütün bunlarla uğraşamayacak kadar yoruldun.
Ben senin sırrını annen Nedim'e eziyet etsin diye tutmuyorum. Ben sana yardım etmek istiyorum. Annene değil. Ben senin sırrının ortağıyım. Ama Nedim'e bunu yapmasına izin vermeyeceğim. Bu yüzden lütfen. Bu yüzden lütfen kendine...
Ver şunu, ver.
Yazık. Çok yazık sana.
Annemi ben durduracağım, ben. Sen değil.
Hiç sanmıyorum Cenk. Hiç sanmıyorum. Üzgünüm. Şansa bırakamazdım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.